Merhaba arkadaşlar, ben Celil Üstün.
Ben İbrahim Yıldız. Bugünkü dersimizde size Butterfly ve Deep Butterfly çalışmasını uygulamalı olarak nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Nedir bu Butterfly ve Deep Butterfly? Butterfly, e, sırtımız yerdeyken rakibi kontrol altına aldığımız bir e, guard ve duruş biçimidir. E, uygulama olarak bir görelim Butterfly Guard'ı. Butterfly Guard, rakibi, evet, rakibi open guard ya da close guard'da tutarken geçebiliriz. Butterfly rakibin kasık bölgelerine kontrol altına alıp tekniklere geçiş şeklimizdir. Onun için Butterfly'da birçok tekniği en iyi uygulanabildiği bölgelerden ve e, guard ve duruş biçimlerinden biridir. Bu butterfly, ayaklarımızı rakibin kasık bölgesine basarız ve rakibin ellerini de kontrol altına alırız. Buradan basit bir örnekle armbar'a girebiliriz. Ya da triangle'a geçebiliriz gibi. Şimdi Deep Butterfly'a giriyoruz. Deep Butterfly'da da rakibin daha da derinine, kasık bölgesine ayaklarımızı koyup rakibi kontrol altına aldığımız guard biçimine biz Deep Butterfly diyoruz. Deep Butterfly'da neler yapabiliriz? Deep Butterfly'da rakibi alıp kontrol altına alırız ya da sweeplerle yer değiştirebiliriz. Deep Butterfly'da tekrardan Deep Butterfly. Evet. Ayaklarımız rakibin iki bacağın içinde kasık bölgesinde duracak şekilde durmak zorundadır. Deep Butterfly'da normal butterfly arasındaki tek fark birimizin ayakları içeride olmak zorundadır. Evet. Butterfly ve Deep Butterfly. Evet.